Arkadaşlar merhaba. Dünkü videoda hem cımbız havyayı hem de telefonu kullanmam zor olduğu için cımbız havyanın nasıl çalıştığını tam iyi çekememiştim. Şimdi iki kişi çekiyoruz videoyu. Şu malzeme mesela yeterince bakır, büyük bakır yüzeye lehimlenmiş. Onu sökelim. Şöyle büyük malzemeleri seçeyim. Şu da büyükçe bir bakır yüzeye bağlı. Normalde bu işlemi kalem havyayla yapmak çok zor olacaktı. Yalnız cımbız havyanın olumsuzluğu, gerçi normal havyada da aynı olumsuzluk olacaktı. Sökülen malzeme cımbızın uçlarına yapışıyor. Mesela küçük malzemeleri sökelim. Bir de bu aldığım cımbız havya ucu benim çalışmak istediğim malzemeler için fazla büyük. Olumsuzluğu şuradan da gösterebilirim. Mesela şu malzemeyi sökmek istesem yanaşamıyorum. Yani belki buna biraz uğraşsam olabilir ama cımbız havyanın uçlarının biraz daha küçük olması lazım. Bir de 805 paket içinde bu cımbız uç biraz büyük kalıyor. Mesela şunu da sökmekte zorlanabilirim belki. Söktük. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere.